Esaret yeni bölümde neler olacak? Orhun, Hira'yı yakından tanımak istiyor. Hira, Orhun'un fırtına öncesi sessizliğinden korkuyor. Eda ise Hira'yı korkutmaktan geri durmuyor. Orhun, Hira'yı yakından tanımak için çabalıyor. Hira hala kafa karışıklığını gideremedi. Orhun'un daha büyük bir tepkiye hazırlandığını düşünse de Orhun büyük bir vicdan azabıyla kapana kısılmış durumda. Afife, Hira ve Orhun arasındaki gerilimin farkında. İki tarafın seviye farkından bu evliliği yürütemediklerini düşünse de olay aslında çok başkadır. Orhun, Hira'yı bırakmak istemiyor. Katil olmadığını öğrendiğinde azat etmesi gerektiğinden Hira'nın bu koca şehirde savrulup yok olacağını düşünüyor. Orhun aslında bu düşüncesine sığınarak zaman kazanma derdinde. Hira'nın ailesinden birine ulaşana dek bekleyecek olan Orhun kalbini Hira'ya kaptırdığında ise bu ayrılık canını daha çok yakacaktır. Orhun, Hira'nın hayat hikayesini öğrenmeye çalışır. İkili bu süreçte birbirini daha çok tanımaya başlayacak. İletişimin arttığı, birbirlerine destek olacakları bölümleri izliyor olacağız. Daha önce de söylediğimiz gibi ikilinin arasında Nurşah destekleyici rol oynayacak. Abisi ve Hira arasına yeni sevgi tohumları ekecek. Eda, Hira'nın katil olmadığını öğrendiğinde ise kızılca kıyamet kopacak, sinirinden deliye dönecektir.